Evet, bugün bayramın 3. günüydü. Dedem Sami Erler ve Şirin Erler'e burada Kur'an tilaveti ve ardından bir davet gerçekleştirdik. Allah razı olsun köylülerimiz, akrabalarımız, bizleri duyan, buraya bizim için gelen kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Bu vesileyle burada hem bayram oluşu hem de köyümüzde akrabalarımız yoğun oluşu nedeniyle davetimiz de kalabalık oldu çok şükür. Burada hazır gelmişken biz özellikle büyüklerimizi, yaşlılarımızı da ziyaret etmek istiyoruz. Burada bizim koca çınarlarımız var. Oraya doğru ufak ufak geçerken onlara da bir merhaba diyelim. Hem bu vesileyle de siz de bir tanıştırmış olalım. Ali Erler, 1927 doğumlu. Bizim Ulu Çınarımız, dedemin kardeşi. Şu anda köyümüzün de en yaşlısı. O yüzden bir merhaba merhaba diyelim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Amca nasılsın, iyi misin?
Çok iyiyim. Allah'a iyilik versin cümlesine. He, sen...
Amca buradan bizim...
İyi, sesin iyi çıkıyor Ali, sesin iyi çıkıyor maşallah.
Ha.
Amca bizim buradan bütün eş dost akrabalarımız da seyrediyor.
Ha. Diyor.
Neler söylemek istersin bizim akrabalarımıza, eş dostumuza?
Herkesten hiçbir şey istemem.
Hı hı.
Yalnız dünyada iyilik isterim.
Allah razı olsun.
He.
Allah razı olsun.
He. Birbirlerinden, konudan, komşudan birbirlerine
Hı hı.
şey olsunlar, mutlu olsunlar.
Hı hı.
Onu isterim.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Cümlesinden razı olsun.
Evet, yengemizi de kısa bir süre önce kaybettik. Allah onun da ruhunu şad etsin.
Bunları tanıyabiliyor musun Ali?
Mekanını cennet eylesin. Diyelim.
Tanımıyor musun?
Amca ben senin Yavuz.
Bunları tanımıyor musun?
Muzaffer'in oğlu Yavuz.
Ha, ha.
Heh.
Muzaffer'in oğlu.
Tanıştık.
Bu da benim torunum bu.
Olur. Olur, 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 olur.
Mehmet'in oğlu, Mehmet'in.
Olur.
Muzaffer'in oğlunu tanıyor mu diye nereden göreyim mi bakalım?
<laughs>
Ha gördü şimdi bak.
Ya
Ya adam seni tanımıyor ya. Tartışman kendini.
He?
Bakmadım hemen ki.
tanıştık biz, tanıştık. Tanıştık, tanıştık.
Muzaffer'in oğlan da oğlu var ama hangisi?
Evet. Bir oğlu var zaten.
Ha.
Muzaffer'in zaten bir tek oğlu var.
İyi, Allah versin bağışlasın.
Benim mübarek olsun.
Merhaba. Mübarek olsun, sağ ol, var ol, Allah razı olsun.
Nasılsın, iyisin?
Seni gördük daha iyi olduk ya.
İyi, iyi, iyi. Beni gördüm daha iyi oldum.
Düğürün, Kararlı düğürün oturuyor orada diyorlarmış.
Öyle mi diyorlar?
<laughs>
Düğürün emi düğürün.
Evet, sizler ne diyeceksiniz amcacığım?
Sağlık, mutluluk dilerim.
Sağ olun, var olun, Allah razı olsun.
İlk önce bir kendini tanıt. Sen kimlerdensin? Şimdi ben tanıyorum da seni kimse tanımıyor.
Tanımaz bunu.
He?
Kaçak kaçak.
Hı?
Kaçak bu.
Kaçak mı?
Ben de Cılgı'dan Ayşe'nin oğlu Ahmet Erler.
Ahmet Erler. Cılgıtlardan Ahmet Erler.
Dayım oğlu.
Dayın olur.
Benim akraba.
Aha. Nasıl, dayından razı mısın?
Dayımdan razıyım. Dayım.
Dayından razısın.
Çok iyi razıyım.
Çok razısın. Allah da senden razı olsun.
Amin amin.
Amin amin. Evet. Evet, Erol Bey'in dedesi. Namı değer ne diyelim?
Ne var oğlum?
Kazım Ağa.
Ne var oğlum?
Evet, Kazım amca.
Ha, söyle bakayım ne var.
Kazım amca bizim köyümüzün önde gelenlerinden. Zamanında Almanya'ya gitmiş. Sonra kesin dönüş yapmış. Erol Erler'in de dedesi Emek Mahallesi'nde ikamet ediyor. Sağ olsun bizi burada yalnız bırakmadı. Bizim davetimize de geldi. Neler söyleyeceksin Kazım abi?
Ne seni? Kulağım işitmiyor benim pek.
Kulağın işitmiyor. Anladım. <laughs> Ama iyi dileklerim var insanlara, değil mi? Ha, tamam <laughs> tamam. Eyvallah. Amcacığım, sen de bir kendini tanı. Sen kimlerdensin?
Ben Tokat'ın Niksar kazasının Akkuş'a yakın Kaşıkçı köyündenim.
Hı. Kaşıkçı Köyü. Tamam, bizim komşumuz Kaşıkçı Köyü.
Ha, tabii.
Kimlerdensin oradan?
Yalnız ben bu Ankara'ya 60'ta geldim.
Ankara'ya 60'ta geldin.
Aha.
Hı hı.
Bu milletimize, bu devletimize, cümle din kardeşim bak.
Hı hı. Hı hı.
Allah'ım mutluluk, tatlılık, hoşluk bunlarla nasip etsin.
Amin, amin, amin amcacığım, amin amcacığım. Evet. Burada sen al. Kapatıyorum o zaman. Evet Erol Bey. Ulu Çınarlarımızı da tanıdıktan sonra, onların da hayır dualarını aldıktan sonra babam buralarda. Evet, Seyferler burada. Seyferler de benim amcam.
Evet.
Sami ve Şirin, merhum Şirin'in oğlu, benim de amcam.
Oğlu.
Evet amca, bayramın 3. günü güzel bir hava, kuş sesleri eşliğinde burada bir davet verdik camimizin bahçesinde.
Evet. Evet. Evet, babamızı annemize davet verdik.
Evet, neler düşünüyorsun?
Allah kabul etsin. Tüm dostlar da sağ olsun geldiler. Bizi yalnız bırakmadılar.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Bugün mutlu günümüzde. Allah razı olsun hepsinden. Sağ olsunlar.
Amin, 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 amin. Evet. Evet, şimdi eniştemiz de var. Eniştemize de birkaç...
Eniştemiz de Akgül Alam'ın eşi.
Ama topuklarını çıkar. <laughs>
<laughs> Akgül Alam'ın eşi. Evet, neler söyleyeceksin enişte?
Allah kaynanamızın davetini yaptık. Allah hayırlı uğurlu etsin. Bütün millet de geldi buraya. Teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun. Herkese afiyet olsun.
Allah razı olsun. Senin de emeklerini teslim etmek lazım.
Ne diyeyim?
Sen de bayağı emek verdin. Allah razı olsun senden de. Evet, evet babam Muzaffer Erler.
Cümlemizden.
Evet baba, bayramın 3. günü camimizin bahçesinde davet verdik.
Evet.
Neler düşünüyorsun? Gelenler oldu, bayağı bir kalabalık da oldu.
Gelenlerden Allah razı olsun.
Amin.
Annemin, babamın ruhuna bir Kur'an okuttuk. Allah kabul etsin.
Amin, amin, amin.
Herkese de hayırlı bayramlar. Çok sağ olsunlar.
Allah razı olsun. Evet, başka herhalde millet kalkmaya başladı. Evet Erol Bey, tekrardan teşekkür edelim gelen gelmeyenlere. Güzel bir davet oldu. Hepsine Allah razı olsun. Tüm ölmüşlerimizin mekanı cennet olsun.